Herkese merhaba, günaydın. 12 Mart 2021 günlerden Cuma ve biz yine yollardayız işe gitmek için. Uzun zamandır bir bağlantı yapmamıştım. Bugün resmi gazeteyi şöyle kurcalarken biliyorsunuz her sabah bir gümrük müşaviri veya gümrük müşavirliği sektöründe çalışan kişilerin sabah ilk okuduğu gazete resmi gazete olmalı. Ben de sabah resmi gazeteyi kurcalarken 2021'e 9 sayılı tebliğde bir değişiklik gördüm. Bu kullanılmış eşyalarla alakalı bir değişiklik. Uzun zamandır kovalıyordum bunu. Çünkü biliyorsunuz eskiden TAREKS sistemi üzerinden kullanılmış eşyalar başvuru yapılıyordu. Ve 2021 yılının girerken bu tebliği tamamen değiştirdiler. Artık İthalat Genel Müdürlüğü'nün yani Ankara'nın değerlendirmesini aldılar. Eskiden nasıl yapıyordunuz? TAREKS sisteminden giriyordunuz. Doğrudan bir başvuru yapıyordunuz. Herhangi bir değerlendirme olmaksızın ithalat listesinde olan eşyaların, liste kapsamında olanların yani izin verilenlerin doğrudan referansını alabiliyordunuz. Ama şu anda 2021 yılı itibariyle biliyorsunuz İthalat Rejim Kararı'nın 7. maddesinde hani kullanılmış eşyaların izne tabi olduğundan bahseder ve sonrasında ekler yayınlar. İşte o eklerin içerisinde de o ekleri de değiştirdiler. Grup 1 ve Grup 2 şekline aldılar ve bir de grup dışında bıraktıkları GTİP'ler var. O GTİP'lerin karşılarında kimi eşyalara kilo bazında muafiyet, kimi eşyalara işte farklı özelliklerine göre muafiyetler söz konusu. Peki bu kullanılmış eşya başvurusu nasıl oluyor? Ne olacak da başvuru sonucunu elde edeceğiz? Benim gördüğüm şu, bu tebliğlerde İthalat rejim kararında her ne kadar kullanılmış eşyanın ithali izne tabi deyip sonrasında işte grup 1 listesindeki eşyalara izin verilmiştir ifadesi kullanılsa bile izin verilen eşyaya şu anki mevzuata göre başvuru yapmak zorundayız. Ve izin verilmiş eşyanın başvurusu değerlendiriliyor. Yani aslında izin verilmiştir ifadesi çürütülmüş oluyor. Dolayısıyla biz firmalarımıza asla şunu dememeliyiz. Bu eşyaya zaten izin verilmiş, rahatlıkla getirebilirsin diyemeyiz. Çünkü bu eşya geldiği zaman izin alamayabilirsin.
Yani evet izin verilmiştir diyor ama bir değerlendirme sürecinden geçiyor. Ankara'daki uzmanlarla görüştüm ben bu konuyu. Ankara'daki uzmanlar bana şöyle bir söz söylediler. Dedim ki ya zaten bu izin verilmiş bir eşya, hani mevzuatta izin verilmiştir diyor. Neden bunu değerlendirme alıyorsunuz? Benim sadece size bildirim yapmam gerek ve doğrudan referans oluşturulması gerekir. Öyle değil mi diye sorduğumda evet haklısınız. Sizi kolaylaştıracak bazı düzenlemeler yapıyoruz. Sizi de rahatlatacağız gibisinden bir bana açıkçası mail attılar. Şimdi baktığım zaman bugünkü değişiklikte bu aslında tam oturmamış. Çünkü normal liste dışı kapsamında olan eşyalarda ne isteniyorsa neredeyse izin verdikleri eşyalardan da onu istiyorlar. Örneğin fotoğraf, dört tarafından çekilmiş fotoğraf. Bu kullanılmış eşyalardan bahsediyoruz. Yeni gelenler için söyleyeyim. Yani dört tarafından eşyanın fotoğraftan bahsediyor. İşte kapasite raporundan bahsediyor. Fatura yüklemekten bahsediyor. İşte bir de eşyaya neden ihtiyaç duyuyorsun? Bununla ilgili açıklama notlarından bahsediyor. Eskiden biliyorsunuz bunların hiçbirinin açıklamasını yapmıyorduk. Doğrudan referans oluşuyordu. Aslında bir başvuruydu ve değerlendirme olmuyordu. Ama 2021 yılı itibariyle kullanılmış eşyada başvurun Ankara'da değerlendiriliyor. Tecrübelerimden söyleyeyim. Bazı başvurular 5-6 gün sürüyor. Bazı başvurular 2 günde verildiği oluyor. Tabii bu senin ne kadar doğru evrak yüklediğinle alakalı. Ve o yine TAREKS sistemine girer gibi yapıyorsunuz ama orada dış ticaret düzenlemeleri o alanına değil, ithalat işlemleri diye bir sekme açılıyor sizi yetkilendirirken. Yani bunu yetkilendirme nasıl yapılıyor? Aynı TAREKS taahhütnamesinde olduğu gibi bir taahhütnamesi var onun da. İthal eşyası işlemleriyle ilgili olarak bir taahhütname. O da yine noterden tasdik ettiriliyor. O ve firma tanımlama formları bu taahhütname, noter tasdik taahhütname ile beraber Ankara'ya gönderiyorsunuz. Ankara'da İthalat Genel Müdürlüğü size bu yetkiyi açıyor. Yetkiyi açtıktan sonra siz artık o sisteme girdiğiniz zaman ithalat belge işlemleri diye bir sekme göreceksin. O sekmeden girdiğiniz zaman firmanızı görüp orijinal gönderdiğiniz evrakları da yükleyerek kendinizi tanımlıyorsunuz. Kendinizi tanımladıktan sonra içeri girdiğiniz zaman tuhaftır. Sistemde bazı sorunlar var. Yani tam doğru bir şekilde kurgulanmamış. Java hatası veriyor, işte sistem atıyor vesaire gibi konular var. Buraları da değerlendirmenizde fayda var. Oradaki yönergeleri izlemenizde fayda var. Çünkü işte Java hatasının neden verdiğini, işte sistem neden hata verdiğini, hani başvuru yapılabiliyor, başvuru yapılamıyor, sistem çalışmıyor diye düşünmeyin. Çünkü onun gibi ama böyle küçük ufak tefek arızalar var. Onu çözmeniz için biraz daha dikkatli fokuslanmanızda fayda var. Çünkü başvuru ekranı ayrı, evrak yükleme yeri ayrı. Evrak yükledikten sonra da imzalama yeri apayrı bir yerde. Dolayısıyla da onları dikkat etmenize fayda var. Özetle bugünkü değişiklik olan 2021'e 9 sayılı tebliğde kullanılmış eşya tebliğinde dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi, artık düzenlemeyi yaptılar. Ne yapacağımız, ne evrak yükleyeceğimiz uzmanlarca biliniyor ve bizim de artık bu yönde hareket etmemizde büyük fayda görüyorum. Dediğim gibi eskiden hiç evrak yüklemeden doğrudan referans oluşturulan başvuru şu anda yani varsa kapasite raporu, varsa yatırım teşvik belgesi, işte varsa eşyaya niye ihtiyaç duyduğuna dair belge, fatura, işte fatura eşyanın dört tarafından çekilmiş resim, bunların hepsini istiyorlar. O yüzden bunu da canlı yayında söylemek istedim. Çünkü birçok kişinin kanayan yarası olacak bir konu. Herkese hayırlı işler. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.